Merhaba arkadaşlar. Hani hep diyoruz ya, bu kademeli emeklilik konusu mecliste ne kadar çok konuşulursa o kadar iyi. Gündemde ne kadar kalırsa o kadar iyi. Alanlarda, mitinglerde, muhalefet milletvekillerinin, genel başkanlarının ne kadar çok gündemine olursa o kadar iyi. Ve hatta hatta iktidarın, Cumhur İttifakı'nın milletvekilleri arasında ya da işte Cumhur İttifakı'na yakın milletvekilleri arasında Sayın Destici'nin, genel başkanın yaptığı açıklamalar çok güzeldi. Ne kadar çok konuşulursa o kadar iyi. EYT'yi hatırlatıyor bize. EYT yasasının çıkmasını hatırlatıyor. Yine SGK uzmanlarının ne kadar çok konuşması çok iyi. Sayın İsa Karakaş sosyal medyada çok güzel açıklamalarda bulunmuş. Yarınki çarşamba günkü köşe yazısında Türkiye Gazetesi'nin kademeli emeklilik bekleyenlere değineceğinden bahsetmiş. Özellikle yine bu liste bizim gözümüze geliyor. Şunu kapatalım. Bu liste çokça gündeme gelecek arkadaşlar. Bu liste özellikle muhalefet partisi milletvekillerinin destekleriyle diyelim daha fazla gündemde kalacak. Ve Sayın İsa Karakaş'ın açıklamaları da bence yarınki köşe yazısı çok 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 önemli olacak. Kendisi sosyal medyada Türkiye Gazetesi her daim emeklilerin, çalışanların, mağdurların yanında, üstelik Türkiye'nin en çok okunan demiş. Bu hafta çarşamba günkü yazımı yine tamamen size ayırdım diyor Sayın İsa Karakaş. Baş uzman, baş müfettiş arkadaşlar. Hatırlayın, EYT konusunda Sayın Ali Tezel çok konuşulurdu. Sayın Ali Tezel'in söylemleri çok gündem olurdu. Sonra yine SGK uzmanlarının yaptığı açıklamalar bizim de fazlaca ilgimizi çekmiş. Buradan yine sizlerle çokça defa paylaşmıştık. Yani özellikle yine Sayın Özgür Erdursun'un açıklamaları, yine arada sırada da olsa Sayın Ali Tezel'in açıklamaları, bir ara Sayın Gönül Hanım'la bir sıkıntılar olmuştu sanırım. Ondan dolayı pek EYT konusunda desteği olmamıştı. Şimdilerde de Sayın İsa Karakaş çokça defa kademeli emeklilik bekleyenlere desteğini sürdürüyor. Açıklamalarını yapıyor. Bu listeyi biz de sık sık buradan paylaşacağız ve yarın Türkiye Gazetesi'ndeki köşe yazısını bekliyoruz Sayın İsa Karakaş'ın. Umuyoruz bu liste yine gündeme gelir. Umuyoruz bu listedeki EYT mağduriyetinin giderilmesinden sonra 2008'e kadar olan SGK girişlilerin, o kademe bekleyenlerin mağduriyeti tekrar gündeme gelir ki belli mi olur? Yarın öbür gün gerçekten de mecliste iktidar milletvekilleri, Cumhur İttifakı milletvekilleri ya da bakanlık tarafından bir açıklama gelir. Ya biz bu konuyu çalışacağız denir. Belli mi olur? Beklentimiz o yönde inşallah tabii ki. Görüşürüz arkadaşlar.